Sahne, otel resepsiyonu iç gece. Azem girer. Resepsiyon görevlisi aç parantez İzzet 25-30 yaşlarında.
22,5. Geçtiğimiz yıl ya o yaşlardaydım. O düzeltelim onu.
Tamam o civar işte. Kapat parantez. Uykulu gözlerle Azem'i karşılar. Azem. Boş odanız var mı acaba?
Uykulu özelliği değildim yalnız.
Ya geç vakit olduğunu vurgulamak için zaten o.
Ya öyle ama ben bu beni başta şey göstermez mi böyle hani ben çünkü ne şart altında olursak olalım işimi en zinde şekilde yaparım.
Tamam peki atıyorum uykulu gözleri. Uykusuz gözlerle.
Böyle de olmadı ki. Ya şöyle yapsak nasıl olur? Yakışıklı ile sempatik arası bir karakter olan İzzet o sırada ilk çağ arkeolojisi sınavına hazırlanmaktadır. Bu sebeple gergindir fakat işini gene de en iyi şekilde yapmaktadır.
Ne yaptın sen ya? İzzet tanıtım filmi çekmiyoruz ki.
Yok ya ben işine karışmak için değil hani ya
Azem. Boş odanız var mı acaba? İzzet. Var.
var efendim.
Efendim, okey.
Sonra da ücreti sordu.
Bir saniye. Azem. Oda ücretine kadar?
İzzet. Banyolular 400, banyosuzlar 300 lira efendim.
Der İzzet umursamaz bir şekilde.
O zamanki fiyatlar tabii. De abi ben niye umursamıyorum?
Yani otelin seviyesi açısından hani geç saat ya.
Abi ne var ki seviyesinde? Müşteri her zaman müşteridir. En iyi şekilde hizmet veririz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Nehir Hanım.
Hoş buldum. Babam çağırmıştı da.
Evet söylemişti yukarıda kendisi. Ben haber edeyim.
Sağ olun.
Demircim, Nehir, Azem hocamızın kızı.
Tanıyorum, tanıyorum tabii ki de Nehir Hanım. Yani inanılmaz bir an şu an benim için.
Ben haber edeyim o zaman.
Siz nereden tanıyorsunuz beni?
Aslında tanımaktan da öte yani her şeyinizi biliyorum sizin.
Her şeyi.
Evet ya. Yani ben senaryo yazıyorum. Babanızın romanını dizi yapmayı düşünüyoruz da.
Babamın romanı mı var?
Evet. Yani çok da güzel bir roman. Tamamen kendi yaşadıkları üzerine. Sizin haberiniz yok mu?
Yok. Bilmiyordum.
Yani ben biliyorsunuzdur diye.
Her şeyimi yazmış.
Evet. Yani evet ama isimleri değiştirecek hoca. Yani yayınlanacağı zaman.
Canım.
Hocam.
Hoş geldin canım. Ne haber?
İyi, iyi hocam. Yani iyi ama yine heyecanlıyım her zamanki gibi. Yani bir Nehir Hanım kalmıştı tanımadığım. O da oldu çok şükür.
Ne güzel.
Ben sizi yalnız bırakayım hocam.
Tümüyle yalnız bırakamam bu sefer. Olur mu?
Anladım, anladım. Tamam hocam. Tümüyle.
O zaman biz de resepsiyona gidelim hocam, bir okuyalım, yazalım.
Aynen senaryoyu şey yapıyorduk da hocam. Daha ilk taslak daha bir şey değil yani.
Evet.
Onlara bakıyorduk. Gel. Gel.
Ben kontrol ediyorum ama hocam.
Senin romanın mı var baba?
Söyledim ya, benim bu demiri bir şekilde durdurmam lazım. Yani işte içeride başlamıştım olanları yazmaya. Öyle devam ediyor.
Adı ne?
Adı İnci Taneleri. Sana söyleme fırsatı bulamadığım bir sürü şeyden biri de bu işte.
Yani herkes her şeyi biliyor. Okuyanlar yani.
Yani isimleri, durumların bazılarını değiştireceğim. Yayınlanırsa.
Ne? Ne bileyim. Değilse bile öyle çok övüneceğim bir hayat hikayem yok.
Söyleme böyle. Sen bu hikayenin en değerli inci tanesisin.
Beyefendi dizi olacak dedi.
Vallahi beyefendi buna çok inanmış ama bilmiyorum. Benim aklım pek kesmiyor da işte. Anlamıyorum yani. Hoşuna gitmedi galiba.
Bilemedim.
İstemezsen yayınlanan. Yırtar atarım hepsini. Hiçbir şey evlatlarımdan, senden daha kıymetli değil. Solgun görünüyorsun biraz.
Uyuyamadım.
Nehir. Sürekli aynı konuyu açmak istemiyorum ama
Babacığım, Elif'le konuştum. Gerçekten gideceğiz, bakacağız kliniğe, söz.
sevindim bunu duyduğuma.
Sen beni neden çağırdın?
Evet, o konuya gelince... Önce sana bir fotoğraf göstermem lazım.
Kim bu çocuk?
O senin yeğenin.
Yeğenim mi?
Evet. Adım Mısra. O gün sana söyleyecektim ama işte Özgür falan biliyorsun konuşamadık. Yani senden yardım istemek için çağırdım seni. Özgür'ü ikna etmek için. Yani eğer kabul ederse, çünkü kardeşlerde uyum oranı çok daha yüksek diyor doktor. Kabul ederse her şey bir tarafa, Mısra için çok güzel olmaz mı?
Senin bir torunun mu varmış yani?
Evet. Torunum varmış. Çocuklar büyüyünce neden gıdığından öpemiyoruz? Çık.